Herkese merhaba. Bu kanalda bu piyasada görmüş olduğum fırsatları sizinle paylaşıyorum. Şimdi yine bugün de her zaman olduğu gibi önce Bitcoin'e bakacağız. Aynı zamanda Sol tarafına bakacağız. Sol neden düştü, neden yükseldi? Sol alınır mı bu bölgelerden yoksa tamamıyla elden mi çıkartılmalı? Bu gibi konular hakkında konuşacağız. Ve yine sonrasında e, yükseleceğini düşündüğüm altcoin'leri alım noktalarıyla beraber sizinle paylaşacağım. Şimdi Bitcoin'e bakacak olursak Bitcoin şu anda bizim on altı bin altı yüz dolardaki desteğimizin altında. Bakın dört saatlik grafiğe baktığımız zaman desteğimizin altına indi. Bu bizim için evet bir tık e, kötü. Bizim için bir tık e, bizim kalbimizin hızlı atmasına sebep oluyor. Çünkü bu, bu on altı bin altı yüzdeki desteğin bizim için oldukça önemli olduğunu söylemiştik. Tekrardan bu bölgenin altına inmiş olmamız bizim için kötü. Fakat e, genel olarak baktığımız zaman şöyle büyük açıyla baktığınız zaman, şöyle birazcık geniş açıyla baktığınız zaman Bitcoin'de halen yatayda devam ediyoruz. Bakın halen yatay süreçteyiz ve biz böyle olacağını zaten söylemiştik. Bakın buradaki e, yükselen kanalımızdan sonra yükselen trendimizin kırıl, e, yükselen trendimizin kırılımı gerçekleştikten sonra Bitcoin'in muhtemelen yatay bir şekilde devam edeceğini söylemiştik. Çünkü piyasaların e, piyasalar iyice durgunlaştı artık. Zaten yılbaşı gel- geldi. Yılbaşı geliyor. Burada artık piyasalar durgunlaştı. Bu tamamıyla normal. Enflasyon arttı. Fakat tekrardan bu kontrol altına alınmaya başlandığı için şu anda yatayda olmamız gayet normal. Herhangi bir para girişi ve çıkışı da olmadığı için sert hareketler görmüyoruz. Lakin bu görmeyeceğimiz anlamına gelmiyor. Biz daha önceden de ne demiştik? Bakın e, bu bir takım enflasyon tekrardan düşmeye başladığında, tekrardan düşmeye başladığında faiz oranları e, arttırımı düştüğü zaman işte biz o zaman Bitcoin'de yükselişler göreceğiz. Zaten altından çıkan para buralara gelecek. Mecburen yükselişler gelecek. Bakın e, önümüzdeki aylarda ben Bitcoin'de yükselişler göreceğimizi düşün, düşünüyorum. E, yükselişler gelmese dahi bakın yükselişler gelmese dahi bu kanalda biz e, bu tarz piyasalarda dahi e, para kazandıracak altcoin'leri e, bulacağız. Şimdi bugünkü altcoin'lerimize geçmeden önce Sol'den bahsedelim. Şimdi Sol şöyle bildiğiniz üzere bir düşüş içerisindeydi. Bir düşüş içerisindeydi. Peki biz Sol'den nereden çıktık? Bakın biz Sol'de tam buradan çıktık. Yükselen bir kanalımızın içerisindeydi. Yükselen kanal kırıldığı an biz bu buradan Sol'den çıktık ve Sol inanılmaz bir düşüş yaşadı. Sol'e baktığınız zaman şimdi evet düşüş içerisinde dokuz buçuk dolarlara kadar gelmiş. Şu an dokuz buçuk dolarlarda, hatta sekiz dolara iğne atmış bakın. sekiz dolara iğne atmış. Peki bu düşüş neden gerçekleşti? Şimdi bu Sol'deki düşüş e, şeyden dolayı. İki tane büyük e, N F T şirketi var. Bunlar Sol, Sol ile işlem e, uyguluyorlar. Sol ile işlem görüyorlar. E, bunlar Sol ile artık işlem yapmayacaklarını, Ethereum'la işlem yap-, yapacaklarını duyurdular. Bununla beraber hemen e, Sol şöyle sertçe bir düştü. Ardından e, bu, bit, e, bu Sol'ün C E O'su e, Twitter'dan bir tweet paylaştı ve hemen ardından e, tam Sol'de yüzde otuzluk bir yükseliş geldi bakın. Hemen sert bir hareketle yüzde otuzluk bir yükseliş geldi. Bu nedenle biz Sol'de şöyle bir yükseliş gördük. Peki Sol şu anda alınır mı, alınmaz mı? Bundan bahsedelim. Bakın biz daha önceden zaten dediğim gibi Sol'ü elimizden buralardan çıkarttık. Bizim düşen coin'le çok fazla bir işimiz olmuyor bu kanalda. Düşüyor bu. Allahu Ekber düşüyor. Ne yapalım şimdi biz buna? Sabah akşam bunu burada mı konuşalım? Tabii ki hayır, bu bizi pek ilgilendirmiyor. Evet, bu bayağı bir düştü. Fakat nereye geldi şu anda? Şuradaki destek konumuna. Bakın bu bölgeye dikkat edin. Daha önceden gelmiş burada bir bayrak formasyonu ve ardından Sol pik yapmaya başlamış tam bu bölgeden sonra. Şu anda Sol'ün gelmiş olduğu bölge tam olarak bu bölgeler. Ee, önümüzdeki yıl itibariyle bakın Bitcoin'de biz e, yükselişler göreceğiz. Bunu Bunun böyle olacağını düşünüyorum ben. Ee, bu benim şahsi fikrim. Muhtemelen yükselişler göreceğiz. Çünkü artık bu bölgeler dip noktaları bakın. Bu bölgeleri artık buradan mecburen yukarı doğru çıkartacaklar. Ha, bir düşüş daha yaşayabiliriz. on iki bin, on üç bin dolar belki gelebilir Bitcoin'de. Ki bunu da ben zannetmiyorum. Muhtemelen biz dibe çoktan değdik. Fakat bu gelse bile Bitcoin tekrardan yükselecek. Neden? Çünkü artık yapacakları her şeyi yaptılar. Ve on yedi bin, on sekiz bin dolardayken Bitcoin, bakın Bitcoin on yedi bin, on sekiz bin dolardayken e, ne yaptı millet burada? Buranın dip olduğunu, herkes buranın dip olduğunu e, vurguladı, öngördü ve çoğu kişi bu bölgelerden alım yaptı. Hatta balinalar bile bu bölgelerden alım yaptı. Bu bölgeleri sağlam bir şekilde tutmaya çalıştı. Fakat e, F T X borsası, koca borsa düşüş yaşadıktan sonra bununla beraber de Bitcoin e, ne yaptı? O bölgeleri kırdı, daha da aşağılara on beş bin dolarlara düştü. Bundan sonra düşer mi? E, açıkçası ben düşeceğini zannetmiyorum. Çok büyük bir, ha hadi Binance borsası evet çökerse böyle bir şey olabilir tabii ki. Ama bunun da olacağını ben artık zannetmiyorum. Çünkü ellerindeki tüm kozları neredeyse kullandılar. Ve muhtemelen bundan sonra Bitcoin e, ufak ufak yükselişlere başlayacaktır. Tabii ki düşüşler gelebilir. Lakin uzun vadede baktığımız zaman Bitcoin'i bir yükselen trendin içerisinde göreceğiz. Ben bunu önümüzdeki aylar içerisinde göreceğimizi düşünüyorum. Bununla beraber Sol ne yapacaktır? Ee, Sol de yükselmeye başlayacaktır. Çünkü Sol'ün projesi evet gerçekten güzel. Bu bölgelerden alım yapılabilir mi? Bence ufak ufak bakın.
Uzun vadeli düşünüyorsanız ufak ufak bu bölgelerden alımlar yapılabilir. Çok abartmadan. Zaten biz bu kanalda ne yapıyoruz bakın. Günlük olarak yükselen altcoin'leri ben sizinle paylaşıyorum ki bunların çoğu da çıkıyor. Çıkmayanlar da oluyor tabii ki ama bu formasyonları gerçekleşmeyen altcoin'ler oluyor. Formasyonu gerçekleşen altcoin'ler zaten çıktığı için biz buradan hop karımızı alıp çıkıyoruz. Çok fazla bu tarz altcoin'lerle işimiz yok. Lakin yine dileyenler, bakın uzun vadeli düşünenler bu bölgelerden sol toplayabilir. E, bu da tabii ki bunun da batması yine var. Her coin'in batma ihtimali olduğu gibi, atıyorum Luna gibi. Bu da batabilir. E, bunu da göz ardı etmeyin. Lakin şu anda çok güçlü bir destek bölgesinde e, sol. Şimdi bugünkü altcoin'lerimize geçelim. İlk coin'imiz HOOK coin bakın. HOOK, HOOK. iki O ile. Baktığınız zaman şöyle düşen bir kanalımızın içerisinde fiyatı şu anda bir nokta on yedi. Şu düşen trendimizi epeyce bir denemiş. Fiyat artık burada iyice daralmış vaziyette ve şu son zamanlarda, son bir iki gün içerisinde bu bölgeyi bakın üç dört kere denemiş. üç dört kere denemiş. Artık burada bir hacim artışı var. Bir hacim artışı var ve muhtemelen yukarı doğru ben kırılacağını düşünüyorum. Ha, kırılım gerçekleşmeyebilir. Şöyle düşebilir. Biz bunları zaten biliyoruz. Fakat biz burada neyi bekleyeceğiz? Kırılımı bekleyeceğiz. Ee, düşen trend, trendin üzerinde dört saatlik mum kapanışı gelirse ben alımın yapılabileceğini düşünüyorum. Bununla beraber H O K ee, bize güzel kazandırabilir. Peki stop loss nereye konulabilir bakın. Stop loss nereye konulabilir? Şurayı destek bölgesi olarak baz alırsak hemen bu bölgenin altına ben konulabileceğini düşünüyorum. Bakın yüzde üçlük bir stop loss konulabilir. yüzde üçlük bir stop loss gayet güzeldir. Kırılım gerçekleştikten sonra aman. Ama mutlaka bunu unutmayın. Çünkü şöyle bir şey de görebiliriz. Buradan bir dönüş yaşanır. Şöyle şöyle bu kanalın içerisinde düşmeye devam eder. Eninde sonunda ya aşağı ya da yukarı doğru kıracağı zaten malum. Yukarı doğru kırarsa biz ne yapacağız? Kırılımla beraber alımımızı yapıp yükselişi bekleyeceğiz. HOOK Coin'i bu şekilde takip edebilirsiniz. Bir diğer coin'imiz FORTH Coin. FORTH. Bakın şu şuradan e, bakabilirsiniz. Şöyle yükselen bir kanalımızın içerisine girmiş vaziyette. Yükselen bir kanalımızın içerisine girmiş vaziyette. Muhtemelen burada şöyle bir formasyon görebiliriz bakın. Şöyle W. Şöyle bir W ben görebileceğimizi düşünüyorum. Şu anda destek bölgelerinde açıkçası bu benim bakın bu benim tamamen şahsi fikrim. Hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi içermiyor. Ben bu bölgelerden alımımı yapacağım. Bu bölgelerden ben alımın yapılabileceğini düşünüyorum. Stop loss'umu nereye koyacağım? Hemen göstereyim. Stop loss'umu nereye koyacağım? Tam olarak bu bölgeye. iki nokta yetmiş altıya yüzde dört buçukluk bir zarar ihtimalim var. yüzde dört buçukluk bir zarar ihtimali. Bu, bu çok büyük bir oran değil ki bu zaten çoğu zaman gerçekleşebiliyor. Aa, küçük bir oran da değil. Tabii ki yüzde dört buçuk küçümsemiyorum. Bu gerçekten güzel bir miktar. Lakin bu piyasada ben riskin alınması gerektiği taraftarıyım. O yüzden bu bölgelerden ben alımın yapılabileceğini düşünüyorum. Dediğimiz şekilde W gerçekleşirse kazanacağımız miktar yüzde on beş olacaktır ki bu da epeyce güzel bir kar marjı.
Bir diğer coin'imiz CELO. Celo'ya baktığımız zaman düşen bir trendimiz var. Bakın düşen trendimizi defalarca kez denemiş. Artık bu düşen trendimiz epeyce bir kırılgan halde. E, zaten son bir e, şöyle baktığınız zaman son iki gün içerisinde burayı iki kere denemiş. Artık ben burayı kıracağım diyor bir nevi bize. Yatay desteğimiz var burada. Yatay desteğimiz kaçta? sıfır nokta kırk beşte. sıfır nokta kırk beşte. Bakın bu ikisinden birisi artık kırılacak. Ama nereye? Onu hep birlikte göreceğiz. Zaten bu e, ne zaman belli olacak? İki gün içerisinde belli olacak olan bir şey. Aşağı doğru kırılım yapılırsa buradan belki short bir işlem açılabilir. Ha yukarı doğru kırılım da gerçekleşirse biz buradan alımımızı yapıp yükselişi bekleyeceğiz. Bakın kırılımlar bizim için oldukça önemli. Bu tarz senaryolar defalarca kez gerçekleşiyor. Atıyorum bakın burada da bir yatay destek varmış. Hemen şurada bir yatay destek varmış. E, burada da sıkışmış fakat aşağı doğru kırmış ve düşmeye devam etmiş. Tamam, bizim burada bir alımımız yok. Ha buradan bir short işlem açılabilir miymiş? Evet, bir short işlem açılabilirmiş. Ne kadar bir kar marjı var? yüzde on beş. yüzde on beşlik bir kar marjı var. Şu anda tekrardan aynı senaryoyu görüyoruz. Yukarı doğru bir kırılım da gelebilir. Aşağı doğru bir kırılımla. Kırılımda. Kırılımla beraber biz e, hareketimizi ona göre e, seçeceğiz. Yukarı yönlü bir hareketle ben e, Celo'nun yükseleceğini düşünüyorum. Bunu, e, bunu da bu şekilde takip edebilirsiniz. Bugün son olarak Atom Coin'den bahsetmek istiyorum bakın. Atom'a baktığımız zaman yükselen bir trendimizin içerisine girmiş vaziyette. Hemen burada yatay desteğimiz var dokuz nokta altıda. Buradaki yatay desteğimize gelirse eğer Atom, yatay direncimize daha doğrusu bir kırılımla beraber ben on dolarları görebileceğimizi düşünüyorum. O yüzden burada da bir yüzde onluk kar marjı var. Atom'u da bu şekilde takip edebilirsiniz. İlerleyen günlerde zaten almış başını gidiyor. Yükselen trendimizi deneye deneye yükseliyor. Önümüzdeki günlerde yine bundan bahsederiz. Bugünlük anlatacaklarım bu kadardı. Umarım hepiniz videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.